Herkese merhaba, Unitinia'dayız. beşinci sınıftayız ve Fen Bilimleri dersindeyiz. Bugün beraber canlıları tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Bu konu içerisinde bugün odaklanacağımız temel alan bitkiler ve hayvanlar. Bugün neler öğreniyoruz? Hemen bunlara bakalım. Bugün ilk olarak canlıların sınıflandırılması hakkında konuşacağız. Biz canlıları neden sınıflandırıyoruz? Bunun bize getirisi nedir? Bunun hakkında konuşacağız. Hayvanların sınıflandırılmasını daha sonra konuşacağız ve en sonunda da bitkilerin özellikleriyle dersimizi bitireceğiz. Çocuklar, canlıları biz benzer özelliklerine göre gruplandırırız ve buna sınıflandırma adını veririz. Sınıflandırma canlıları incelememizi sağlar ve bunu kolaylaştırır. Şimdi bakalım canlılar nasıl sınıflandırılıyor? Arkadaşlar, biz canlıları dört temel grupta inceleriz. Hayvanlar, bitkiler, mantarlar ve mikroskobik canlılar. Bu mikroskobik canlılar o kadar küçüktür ki biz onları yalnızca mikroskop aracılığıyla görürüz. Mantarlar, çocuklar, bitki değildir. Onlar ayrı bir canlı grubudur. Aynı zamanda bu sınıflandırmada insanı göremiyoruz. Çünkü insanlar hayvanlar grubuna giren bir canlı türüdür. O zaman devam edelim. Hayvanlar hakkında biraz konuşalım. Arkadaşlar, hayvanlar bildiğiniz üzere farklı ortamlarda yaşarlar ve farklı özelliklere sahiplerdir. Her bir hayvan türü iklime göre doğaya uyum sağlamıştır. Örneğin kutup ayısı ve kurtlar soğuk iklimlerde yaşamayı tercih eder. Aslanlar ve antiloplar örneğin bunlar sıcak iklimleri tercih ederler. Afrika'da bulunurlar. Timsahlar nemli ortamları tercih ederler. Devam edelim. Arkadaşlar, hayvanlar kendi besinlerini üretemezler. Dışarıdan beslenmek zorundadırlar. Yani hayvanlar aslında bitkiler gibi değillerdir. Fotosentez yapamazlar, kendi besinlerini üretemezler. O yüzden beslenmek için, karınlarını doyurmak için dış unsurlara bağlıdırlar. Ki biz de insanlar olarak bildiğiniz üzere böyleyiz. Sadece otla beslenen türler vardır. Sadece etle beslenen türler vardır. Ya da hem ot hem etle beslenebilen türler vardır. İnsanlar da hem otla hem etle beslenebilen bir canlı türüdür.
Daha önce dediğimiz üzere insan bir canlı türü olarak bu gruba girer. Arkadaşlar hayvanlar omurgalı hayvanlar ve omurgasız hayvanlar olarak iki temel gruba ayrılırlar. Şimdi biraz omurgalı hayvanları inceleyelim. Omurgalı hayvanların kıkırdak ve kemikten oluşan omurgaları ve iskeletleri vardır. Biz bu omurgalı hayvanları da kendi içerisinde beşe ayırıyoruz. Bunlar memeliler ki insanlar bu gruptadır. Kuşlar, balıklar, sürüngenler ve kurbağalardır. Ki bu gruba aynı zamanda amfibi ya da iki yaşamlılar da denir. Yani kurbağalar arkadaşlar sürüngen değillerdir. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Arkadaşlar memelilerin vücut yüzeyleri kıllarla kaplıdır. Biz bunlara kıl diyoruz. Tüy kuşlarda olandır. Bunlara kıl diyoruz, yani memelilerde kıl vardır. Tüy yoktur. Yavrular anneleri tarafından süt ile beslenir. Bu memelilerin ortak bir özelliğidir. Memeliler doğurarak ürerler, yumurtlamazlar. İç döllenme ve iç gelişim vardır. Yani yavru tümüyle annenin içerisinde gelişir. Akciğer solunumu yaparlar. Omurgalı hayvanlar tüm hayvanlar aleminin en gelişmiş grubu olarak bilinirler. Arkadaşlar burada önem vermemiz gereken bir konu var. Balina ve yunus balık değillerdir. Bununla birlikte yarasa da kuş değildir. Bunları aklımızdan çıkarmayalım. Yani balina, yunus ve yarasa birer memelidirler. Şimdi kuşlara bakalım ve burada kısa bir ödevimiz var. Arkadaşlar kuşların vücut yüzeyleri tüyler ile kaplıdır. Memeliler hakkında konuşurken bundan bahsetmiştik. Memelilerde kıl vardır, kuşlarda tüy vardır. Kuşların tüm cinsleri uçamaz. Fakat birçoğu uçabilir. Bu yeteneğe sahiplerdir. Kanatları vardır ve kuşlar yumurta ile çoğalırlar. Şimdi ufak bir ödev. Keyifli bir ödev. Çocuklar, Archaeopteryx ile kuşlar arasında nasıl bir bağlantı vardır? Archaeopteryx fosillerden bulunan eski bir canlı ve kuşlarla arasında bir bağlantı var. Kuşlar dinozorların devam eden bir türü müdür? Archaeopteryx ile kuşlar arasında bulunan bu bağlantıyı çözerek bu soruyu cevaplamaya çalış ve eğer bulabilirsen bunu yorumlara yaz. Şimdi balıklar ile devam edelim. Arkadaşlar balıklar kuşlar gibi yumurta ile çoğalırlar. Farklı türler tuzlu ve tatlı sularda yaşar. Her balık tuzlu suda yaşayamaz ya da her balık tatlı suda yaşayamaz. Balıkların vücutları pullarla kaplıdır. Unutmayalım, daha önce bahsetmiştik. Balina ve yunus balık değildir, memelidir.
Sürüngenlere geçelim. Sürüngenler de kuşlar ve balıklar gibi yumurta ile çoğalırlar. Vücutları sert ve kuru pullarla kaplıdır. Fakat bir sürüngen gördüğünüz zaman anlarsınız ki bu pullar aslında balıkların pulları gibi değillerdir. Balıkların pulları kaygan bir yapıya sahiptir. Fakat sürüngenlerin pulları sert ve kuru yapılardır. Sürüngenler akciğer solunumu yaparlar ve genellikle karada yaşarlar. Fakat elbette sürüngen oldukları için suda yaşamaya adapte olmuş türleri de vardır. Örneğin biliyorsunuz timsah hem karada hem suda ustalıkla avlanabilen bir sürüngen türüdür. Unutmayalım, sürüngenler sıcakkanlı değillerdir. Soğukkanlıdırlar. Şimdi kurbağalara geçelim. Yani amfibilere, iki yaşamlılara. Kurbağalar hem karada hem suda yaşarlar arkadaşlar. Derileri çok sayıda salgı beziyle kaplıdır. Eğer bir kurbağaya dokunduysanız bunu biliyorsunuzdur. Çok kaygan bir yapıya sahiplerdir. Derileri yumuşak ve nemlidir. Metamorfoz yaşarlar, yani başkalaşım geçirirler. Kurbağanın yaşam döngüsünü gözümüzün önüne getirelim. Önce bir iribaş oluyor, daha sonra sudan çıkıyor, kolları, bacakları gelişiyor ve hem karada hem suda yaşayabilen bir canlı haline geliyor. Bunu unutmayalım. Hayatlarının ilk aşamasında solungaç, büyüdüklerinde ise akciğer ve deri solunumu yapabilirler. Bu elbette geçirdikleri metamorfozun, yani başkalaşımın bir sonucudur. Şimdi omurgasız hayvanlara bakalım arkadaşlar. Omurgasız hayvanlar, omurgalı hayvanlardan farklı olarak vücutlarında kemikten yapılma bir omurgaya veya iskelete sahip değillerdir. Omurgasız hayvanların farklı türleri karada yaşayabilir ya da suda yaşayabilir. Bazıları omurgalı hayvanların vücutlarında bile yaşayabilirler. Omurgasız hayvanlar genellikle yumurta ile ürerler. Ahtapot, yengeç, ıstakoz, deniz anası, solucan, kelebek gibi hayvanlar bu gruptadır. Zaten buradaki hayvanları incelediğimizde görürüz ki örneğin ahtapot suda yaşayan bir canlıdır fakat kelebek ve solucan karada yaşayan canlılardır. Yani omurgasız hayvanların bazı türleri karada yaşar, bazı türleri ise suda yaşar. Şimdi bitkilere gelelim arkadaşlar. Bitkiler doğa için, yaşamımız için çok önemlidir. Bitkiler toprağa bağlı olarak yaşarlar. Kökleriyle birbirleriyle iletişim kurarlar. Bu aslında son dönemlerde bulunan bilimsel bir bulgudur. Kökleriyle birbirleriyle iletişim kurabildikleri için aslında ormanlar kocaman bir iletişim ağıdır.
Yapılan bilimsel bulgulara göre bir yaşlı ağaç yaklaşık yüz ağaçla iletişim kurabilir. Bunu da kökleriyle yapar. Bitkilerin suda yaşayan türleri vardır. İlla hepsi karada yaşamak zorunda değildir. Denize gidiyorsanız, denize dalıyorsanız bu canlıları görmüşsünüzdür. Bitkiler genellikle yeşil renktedirler. Fotosentez yaparlar, besin ve oksijen üretirler. Ve burada unutmayalım, hayvanlar kendi besinlerini üretemiyorlardı. Fakat bitkiler yaptıkları fotosentez sayesinde kendi besinlerini kendileri üretebilirler. Şimdi arkadaşlar bitkileri biz temelde iki gruba ayırıyoruz. Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olmak üzere. Çiçekler bitkilerin üreme organlarını bulundururlar ve güzel kokularıyla, güzel görüntüleriyle birçok böceği kendilerine çekerler ve böylece bitkiler aslında kendi aralarında dolaylı yoldan çiftleşebilir ve bu sayede ürerler. Çiçekli bitkilerin kökleri, gövdeleri ve yaprakları vardır. Kökler topraktan su ve besin alır, diğer bitkiler ile iletişim kurar. Gövde çiçeği ve yaprakları taşır. Kökten alınan maddeleri bu bölgelere iletir. Yapraklar ise güneş ışığını toplar. Işık fotosentez için çok önemlidir. Bu nedenle yapraklar aslında fotosentez yapılmasına, yani bitkinin kendi besinini kendisinin üretmesine yardımcı olur. Aynı zamanda terleme yapar, bir boşaltım yapar. Devam edelim. Çiçeksiz bitkilere bakalım. Arkadaşlar, çiçeksiz bitkiler adından da anlaşılacağı üzere çiçeklere sahip değillerdir. Tohumları yoktur. Çiçekli bitkilere göre daha az gelişmişlerdir. Bilim bunu bu şekilde kabul eder. Üremeleri sporlar dediğimiz o minik tozlar sayesinde gerçekleşir. Suda veya nemli yerlerde yaşarlar. Eğrelti otu, su yosunu ki su yosunlarına algler de diyoruz ve karayosunu bu gruptadır. Yani bu canlılar çiçeksiz bitkilerdir. Bununla beraber bir ekstra bilgi olarak ifade edelim. Eğrelti otu çiçeksiz bitkilerin en gelişmiş türü olarak kabul edilir. Arkadaşlar dersimizi böylece bitirdik. Bugün neler öğrendik? Hemen bir tekrar edelim. Bugün canlıların sınıflandırılması hakkında konuştuk. Biz canlıları neden sınıflandırıyoruz? Bunun bize avantajı nedir? Bilimsel olarak katkısı nedir? Bunun hakkında konuştuk.
Daha sonra özel olarak hayvanların sınıflandırılmasından bahsettik. Omurgalı hayvanlardan, omurgasız hayvanlardan bahsettik. Ki omurgalı hayvanları kendi içerisinde de gruplara ayırdık ve bu grupların özelliklerinden bahsettik. En sonunda da genel olarak bitkilerin özelliklerinden bahsettik ve bitkileri çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler olarak ikiye ayırdık. Arkadaşlar beşinci sınıf Fen Bilimleri dersinde canlıları tanıyalım konusunda bitkiler ve hayvanlar üzerine odaklandığımız bu dersi böylece sonlandırıyoruz. Merak etme isteğiyle kalın, öğrenme arzusuyla yanıp tutuşun, kendinizi geliştirin, okuyun, araştırın ve doğa nasıl işliyor bunu öğrenin. Bizimle kalın, UNITINIA ile kalın, görüşmek üzere diyoruz ve kendinize iyi bakın.